Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir iş çıkışı. Kaçtık geldik teknemize. Ufak bir gezi yapacağız. Böyle havayı sakin, denizi dingin gördüğümüz an hemen tekneye kaçıyoruz. Şimdi teknemizi çözelim ve limandan ayrılalım. Teknede en zorlandığımız şey şu önden binip inmek. Ama değer mi? Değer. Uğraşıyoruz. Baş iplerini çözdük. Şimdi kıç iplerini çözeceğiz. Evet. İpleri çözdük. Hazırız.
Evet arkadaşlar, limandan çıktık. Şimdi zaten makinemizde 10 saatini doldurdu. Hani 10 saat doldurana kadar mümkün olduğunca basmamaya çalıştık. Ama şimdi bir 60 beygirlik motor Safter 630 Cabin Cruiser için yeterli mi? Ne kadar hızlanıyoruz? Bununla ilgili bir video çekmek istiyorum. Daha sonra sizinle yaptığım hızı paylaşacağım. Bir bakalım, deneyelim. Kaç knot hız yapıyoruz.
Evet. Deniz gerçekten çok güzel. Hiç dalga yok. Rüzgar yok denecek kadar az. İlk performans denemem olmuş oldu. Yani gerçekten benim beklentimi karşılayan bir performans oldu bu. Yani videoda gösteremedim ama 25 knotlara çıktık. Anlık olarak açtığımız da oldu. 23'e 22'ye düştüğümüz de oldu. Yani bu tonajdaki bir tekne için gerçekten çok iyi bir sürat. 60 beygirin yetmeyeceğini düşünenler var ama ben de 100'lük 110'luk makinaların bu tekneye çok fazla olduğunu, yük olduğunu, ekstra yakıt maliyeti ve ekstra bakım ve işletim maliyeti anlamına geldiğini düşünüyorum. O yüzden bu tekne için en uygun gücün 60 beygir bandı olduğunda hala kararlıyım.
Yeni alacak arkadaşlara da 60 beygirin yeterli olacağı fikrini verebilmek için bu videoyu çektim. Tekne zaten son derece dengeli bir tekne. Akışkanlığı çok güzel. Suda ciddi bir direnci yok. Özellikle 4000 devrin üstüne çıktığımız zaman çok güzel bir akıcılığı var. Şu an yaklaşık olarak 2500 devirde gidiyoruz. 2500 devirde 8 knot, 9 knot değişiyor. 10 knot. Çok pardon, 8 knotmuş. Bu teknenin en ekonomik devrinin 2000-3000 devir arası olduğunu düşünüyorum. Kullanım sonrası hangi devirde, kaç saatte, kaç litre yaktığı ile ilgili bilgileri de paylaşacağım. Samatya ile Yenikapı arasında tur atmış oluyoruz bu şekilde. Şimdi biraz Yenikapı açıklarına doğru ilerleyelim.
Bu bilgilendirmeleri çekmekteki en büyük amacım arkadaşlar, bu kadar güzel, bu kadar zevkli bir aktiviteyi çok ufak maliyetlere de, çok büyük maliyetlere de yaşayabileceğinizi göstermek. İlk teknem 4.20 fiberglass bir sandaldı. Yalova yapımı. Yine direksiyonluydu ama 9.9 Yamaha motoru vardı. Yazlıkta kullanmak için almıştım. Oradan başladım. Şu anda 6.30 kabin cruiser'a biniyorum. Yani bununla ilgili YouTube'da da araştırırsanız 2,5 metre ile Türkiye turu yapandan tutun da çok daha yüksek metrelerdeki teknelerle dünya turu yapanlara kadar çok fazla seçenek var. Ama benim size tavsiyem bu kısa ömrümüzde bu güzellikleri yaşamanız. Bunun için de elimden geldiğince maliyet alışveriş konusunda yaşadığım tecrübeleri sizlerle paylaşacağım. 4 metre, 5 metre sandallarla çok güzel bir şekilde çok eğlenceli vakit geçirebileceğiniz aktiviteler yapabilirsiniz. 5 metre teknenin altına vergi ve istisnalar var. Sadece 5 yılda bir limandan muayene yenilemeniz var. Onda da herhangi bir vergi yatırmıyorsunuz. 5 metrenin üstüne çıktığınız zaman 9 metre teknelerde kadar 770 liralık bir harç var şu an. 9 metre üstüne çıktığınız zaman harç biraz yükseliyor. 5 yılda bir yatırıyorsunuz bu harcı. Motor büyüdükçe teknenin tonajıyla orantılı olarak tabii ki yakıt sarfiyatınız da artıyor. Optimum düzeyde bir motor kullandığınız zaman, örnek veriyorum bu tekneye 60 beygir bir motor kullandığınız zaman hem sürat anlamında hem yakıt anlamında verimli bir alışveriş yapmış oluyorsunuz.
Bu arada balıkçılar için veya dizel yakıtlı diğer motor yatlar için denizde bu şekilde demir atmış yakıt istasyonları var. Opet'in, Petrol Ofisi'nin, çeşitli markaların yakıt istasyonları var. Bunlardan yakıt alabiliyorsunuz. Bunun dışında İstanbul'da bazı limanlarda ve bazı bölgelerde denize akaryakıt satışı yapan karadan yakıt istasyonları da var. Kabataş'ta geçen yakıt aldığım bir yer var. Onu da videoya ekleyeceğim. Pendik'te, Ataköy Marina'da, İstanbul Boğazı'nda farklı 3 nokta daha var. Onların da bilgilerini sizinle paylaşacağım. Yani bidonlarla benzin taşıma külfetinden kurtulabilirsiniz. Buraların konumlarını da videodan sonra sizinle paylaşacağım. Yeni Kapı'da yürüyüşe çıkmış insanlar. Karadan veya denizden arkadaşlar mutlaka Marmara'nın bu güzelliklerini yaşayın. Ben buraya geldiğimde trafik çilesinden, İstanbul'un kargaşasından, kaosundan bir nebze kurtulduğumu düşünüyorum. Evet. Demir atmış teknelere malzeme taşıyan botlardan biri geçiyor. Şurada iki tane daha var. Onlar da şu anda yükleme yapıyorlar. Bu şekilde ikmal yapıyorlar. İhtiyaçlarını gideriyorlar. Bu demir atmış teknelerin bir kısmı da uluslararası çalışan nakliye firmaları. Boğaz'da her zaman bir trafik yoğunluğu alıyor bu anlamda. Boğaz trafiği de genel bir bilgi vermiş olayım. Sabah 6 ile akşam 6 arası Karadeniz'den Çanakkale'ye doğru. Akşam 6 ile sabah arası da tam tersi yönde veriliyor. Herhangi bir kazayı önlemek için. Tam tersi de olabilir. Şimdi yanlış bilgi vermiş olmayayım. Ama çift yönlü ağır araç geçişi, ağır tonajlı gemi geçişi yok. Bakın şurada Opet'in tankerini görebilirsiniz. Bu yanından geçecek olduğumuz da su perisi bir petrol ofisinin deniz istasyonu. Yaklaşıp yakıt alabileceğiniz istasyonlar. Marin istasyonlar. Petrol ofisi Marin diye geçiyor bu. Bakalım derinliğimiz kaç? Şu anda 21 metre derinlikte. Su 11 santigrat derece. Aynı zamanda voltaj ve saat göstergemiz de var. Bunu da ayarladığımız zaman kaç kilometre hızla gittiğimizi, kaç knot, kaç mil seçip onu da gösteriyor. Garmin Striker 4 modeli. Çok fazla balık tutmasam da denizin dip yapısı ile ilgili, denizin durumu ile ilgili bilgi verdiği için her zaman balık bulucu olması gerektiğini düşünüyorum teknelerde.
Evet, neredeyse her gezimizde olduğu gibi yine Marmara'nın en güzel varlıklarından biri olan yunuslara denk geldik. Şimdi onları çok fazla rahatsız etmeden size biraz göstermeye çalışacağım. Evet. Çok fazla görünmedi sanırım. Evet, şöyle size birazcık buradaki görüntüden şöyle bakalım. Şuradaki Çamlıca Kulesi. Şurada Çamlıca Camii var. Hemen solda tepede, silüette. Hemen şurada sağ tarafta hava çok güzel açık. Adaları görüyoruz. Adalar sıra sıra dizilmiş durumda. Şöyle bakalım. Evet. Ayasofya ve Sultanahmet Camii de gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
Kadıköy. Evet, bakalım Mega Yat'ın dalgalarından ne kadar etkileneceğiz? Uhu! Çok güzel. Dalga dalga değil, set mübarek. Evet. Çok oldu. İstavrit tutan balıkçı arkadaşlar.